Sevgili dinleyenlerim, bugün sizinle çöplük başında yatar, padişahı rüyasında görür başlıklı bir konuyu konuşacağız. Tasavvufta hal ehli olanlara bu zamanda hal kapanmıştır. İhvana bu hali verirler ama haberdar etmezler. Şu hallerden geçirene dek onu halinden haberdar etmezler. Bunlar fena şeyh, fena resul, fena fillah alemini, ondan sonra seyri ilallah makamlarıdır. Hatta cesedinden de haberdar etmezler. Ama bunda da bir sır var, esrar var. Mürit ruhu ne kadar terakki ederse etsin cesetle ünsiyet yapamıyor. Onun için haberdar etmiyorlar. Çünkü cesedin şeriatı tamam olmak zorundadır. Cesedin me- e, mesafeti kıymetli, nezafeti tamam olacak. Olduğunda buna manevi nikah, cesetle ruhun ünsiyet etmesi deniyor. Bu zamanda ünsiyet edemediği için cesedini haberdar etmiyorlar. Şimdi edemiyor. Edemediği gibi cesedini haberdar etmiyorlar. Evliyaullah velayetine o ruhu almıştır. Artık ona muamelesini yaptırıyor. Eğitimini yaptırıyor. Mürit hal tecellisinden, halinden haberdar olmasa, tecelli suri, tecelli manevi, tecelli zat bunları hiç bilmese de ruhu bunları görür, yaşar fakat cesedinin bundan haberi olmaz. Ne zaman ki ölüm anında o öleceği haleti nezide, ölüm anında yaşanan can çekişme halindeki durumundan, o zaman nimeti ona gösterilir. Ölüm anında halinden haberdar ederler. Şimdi şöyle, her şey zamana göredir. Bu zamanımızda bir defa zahir adab kalkmış. Halbuki zahir adab tarikatta zahir adab çile varmış. Bu zamanımızda zahir adab kalktığı gibi zahir çile de kalkmıştır. Kakıyıp döverse artar hubbunu. Sevdiği deri çok çiğner debbağ. Türlü türlü renklere boyar anı, taşlara çalar ta olunca diba.
Neyimize lazım, bize ne emredilmişse onları hizmet bilelim. Tarikatta hizmetin azı çoğu olmaz. Yeter ki az da olsa biz onu hizmet olarak kabul edelim, hizmet olarak bilelim ve mümkün olduğu kadar, bildiğimiz kadar, yapabildiğimiz kadar gücümüz dahilinde helali haramı, hayrı şerri tatbik edelim. Bir de mürşidimize sımsıkı bağlanalım. Ancak ve ancak rızayı ondan isteyelim. Ondan rıza bekleyelim. Zamanın Kutbu Abdurrahim Reyhan Hazretlerinin şu öğütlerini tutalım. Acziyetimizi, mahfiyetimizi bilelim, yokluğumuzu bilelim. Mümkün olduğu kadar insaflı, merhametli olalım. İnsanlara karşı artık adamına göre, yerine, zamanına göre şefkatli, hürmetli olalım. Normal ibadetimizi yapalım ve hizmetimizi yapalım. Rabıtamıza çok bağlanalım. Rabıtamıza her şeyimizde sığınalım. Her daraldığımız zaman ondan yardım isteyelim. Her geniş zamanımızda da unutmayalım. Bizim büyüklerimiz destur demeyi dilinize tesbih edin derlerdi. Desturu amel olarak işlemişler. Bizlere de tavsiye etmişler. İnsan destur dediği zaman mürşidinden müsaade alıyor. Müsaadeyle her işini yapıyor. Destur alıyor, müsaade alıyor, kalkıyor. Destur alıyor, müsaade alıyor, oturuyor. Müsaade alıyor, yiyor, içiyor. Hep ondan müsaade alıyor. Ne güzel bir amel, ne büyük bir ameldir. Böyle olmazsa daraldığımız zaman da zaten medet diyemeyiz. Desek de biraz geciktirirler, dolaştırırlar, ezerler, büzerler. Sadık olmamız lazım. Onlar da sözlerinde vefalarını yaparlar, gösterirler. Bizim sadık olmamız gerekir. Sadık olmamızda işte neme lazım sana, işte bir gölge, git yat. Tamam, daha gerisine karışma. Hiçbir yere sağa sola geriye bakma. Onlar ne yapıyorsa sen de yap. Riyazetle yürüyen bir tarikat ehli Abdurrahim Reyhan Hazretlerine bizim Efendimiz her müridini sülüke sokar. Hiç sülüke koymadığı müridi yoktur. Sülüksüz tarikat olmaz, sülüksüz terakki olmaz dediğini anlat, anlatınca mübarek efendim mülayim bir şekilde bizden seyri sülükü kaldırdılar. Zahir adabı da kalktı, kolaylaştı. Seyri sülük de kalktı, kolaylaştı.
Tarikatımız çok kolaylaştı dedi. İlaveten seyri sülükün yerine yalnız gönül meşakkati çektirirler. Mesela senin elinde çıkan bir yara, parmağında çıkan bir yara veyahut da kazadan olsun veya herhangi bir kendi kendinden vücudunda olan bir arıza, hastalık, onu seyri sülük yerine terakki ederler. Allah'a şükür e, zahir olarak zahir adabını da zaten gönle bağlamışlar. Ama gönülden unutmayacaksın. Her zaman zahirdeki adabın neyse gönülden yapacaksın. Zahir adabının kaldırılması insandaki tekebbürü kaldırır. Tevazuya yönlendirir. Tevazu andırır. Tevazu yaşatmış olur. Tevazunun ileri derecesi de çarşıda çektiğim zaman görmüş olduğum hep insanların ayağının altına yüzünü koyabiliyor musun? Bunların hepsi benden iyi, buraya yatayım da yüzümü çiğnesinler diyebiliyor musun? İşte esas tevazu budur. Bu tevazuyu başarabilirsen eğer yetmiş beş bin evrat çekmekten daha fazla seni terakki ettiriyor. Ama bu zahirde bilinmiyor, görünmüyor, tatbikatı yok. Çünkü sen de bilmiyorsun. Başka bir deyişle mahviyete düşebiliyor musun? Aşkın sonu bile mahviyettir. Aşk da bir varlıkmış. Ondan da geçecekmişsin. Halbuki Salih Baba aşkın bana oldu Burak buyurduğu halde ondan da geçilecekmiş. İhvanı aşk ihate edince daima söyler ağlar. Bir de bakarsın ki artık sülüke varmış. Daha ne ağlaması var ne söylemesi var. Bilmem neden terk eylemiş canan ilini ilini. Gülün görmüş lal eylemiş şirin dilini dilini. Demek ki insana bu yolda aşktan kıymetli bir sermaye yoktur, bir nimet yoktur. Ondan da gecike, geçilecekmiş. Yani aşk da insanı neticede yakıp bitiriyor. Her şeyini mahviyete düşürüyor. Aşkın nihayeti mahviyet. Bu yolun sonu mahviyet. Evvelinde irade sahibi insanlar için bu mecazdır. İrade ile yapılan her şey mecazdır. İradesinden kurtulduktan sonra her şey hakikat oluyor. Rabıtada bir müridin müptedi zamanında mecazdır. Ama fena fişi olduktan sonra, müntehi alemine geçtikten sonra, fena fir resul olduktan sonra ne oluyor? Bir hakikat oluyor. Bir insan daima destur demekle mütemadiyen rabıtasıyla beraberdir. Bir de oluyor ki rabıtası kendisi, kendisi rabıtası oluyor. Kendisi rabıtası olunca fena fişi o tarikatın daha birinci basamağında kalıyor.
Ama oradan geçmekle rabıtasını bırakmış mı oluyor? Bilakis daha çok rabıtasına sarılıyor. Bu yolun sona kadar rabıta seninle. Bu yolun vasıtası rabıtadır. Bazı durumlar var ki yazıya dökülemiyor. Ancak e, şöyle bir anımı anlatayım. Bir gün Avni Reyhan Mübarek'in tekkesine ziyarete gittik. Bir hakime hanımla gitmiştik. Yolda duramadık. Mescide varınca kuşlukta kılarız diye düşündük. Hakime hanım mescide girdi. Kıblede değildi. Çıkınca kız deli, kıbleyi mi şaşırdın dediğimde ne kadar da safsın dedi. Bu kadarla yetineyim. Salih Baba buyuruyor ki, cemalin kıblegahımdır, nazargahı ilahımdır. Bedenin kıblesi İbrahim'in yaptığı beyt-i şeriftir. Ruhun kıblesi ise Celil'in inşa ettiği binadır. Ne bileyim, anlaması da güç, anlatması da güç. Yalnız şimdi zamanımıza göre mübarek Salih Baba buyurmuş ki, ehli aşkın sözlerine alıp satan aşık mıdır? İçini görmez sarayın, vasfeder divarını. Sözünü söyler özünden haberi yok. Sözlerinden haberi yok. Fakat halbuki sözüne de söyleyen özünden de haberi olarak söylerse onun sözü zülfiyara dokunmaz. İnsanı müridi ihti- ihtilafa kaptırmaz. Zihninin büyü- zihnini büyütmez. Veyahut da sağa sola kaydırmaz, saptırmaz. Bu veciz sözle bitirelim. Çöplük başında yatar, padişahı rüyasında görür. Hoşça kalın, ibadetle kalın, sevgiyle kalın.